Merhaba arkadaşlar. Ben Minny, nasılsınız? Bugünkü videomuzda miniş arkadaşlarımızla birlikte olacaksınız. Parka gidecekler, kaydıraktan kayacaklar. Hadi bakalım videomuza geçiyoruz. Şimdi buradan kayma zamanı. Hadi sen de gelsene. Sen de gelsene Ketçap. Oo, geldim işte. Hadi şimdi sıra büyüklerde. Ah, geliyorum ablacığım. Ay, ah, geldim ama çok kısa sürdü. Ben de geldim. Evet çocuklar, kaydırakta hep beraber eğlendik. Şimdi salıncak maceramız var. Hep beraber izliyoruz. Şimdi de salıncak zamanı. Çok eğlenceli bugün. Hep beraber eğleniyoruz bugün. <laughs> Ablacığım biraz yavaş sallar mısın? Tamam. Oh, şimdi iyi. Salıncak maceramız çok eğlenceliydi. Şimdi dönen salıncaklarda bakalım minişlerimiz ne yaşayacak. Hep beraber izliyoruz. Şimdi de dönen salıncaklara bineceğiz. Çok eğlenceli olacak. Woo! Şimdi de sıra bizde. Evet, bir park maceramızın da sonuna geldik. Beraber eğlendik. Kaydırakta kaydık. Salıncakta sallandık. <laughs> Dönen salıncaklara bindik. Bir başka macerada görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Geveze balıklar.